Şeflerden bu hafta elenen İrem'e kan donduran soru. Bakın özellikle Somer Şef neden İrem'in bu kadar üzerine gitti? Şefler İrem'i öyle bir sıkıştırdılar ki ortalık iyice karışacak gibi görünüyor. Bakın o kritik soruyu hangi şef sordu? Peki ama neden? İrem gerçekten bunu yapmış olabilir mi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta maalesef ki MasterChef'te elenen isim İrem oldu. Arkadaşım sence İrem elenmeyi hak etti mi? Yoksa daha yolu çok uzun, çok başarılı bir yarışmacı mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. İrem'in elenmesi ortalığı iyice karıştırdı. Çünkü hem şefler hem de arkadaşları öyle imalarda bulundular ki İrem sanki MasterChef'ten beceriksizliği ve yemek kariyeri sebebiyle elenmedi. Bilerek elendi gibi lanse edildi. Öncelikli olarak Somer Şef, bu hatayı nasıl yaparsın? Sen böyle bir isim değilsin. Normalde bu yemeği nasıl yapabileceğini biz biliyoruz. Fakat sen bugün bu yemeği yapabilmeyi değil, yapamamayı seçtin. Neyse, niyet okumak gibi bir amacımız yok. Fakat gerçekten kendine bunu yakıştırdın mı? Senin için burası kafada bitmiş gibi cümleler kurarak aslında İrem'in bilerek elendiğini ve MasterChef'ten kendi isteğiyle çekildiğini söylüyorlar. Arkadaşım sence bu doğru mu? Sen eleme gecesini izledin mi? İrem bilerek elenmiş olabilir mi? Yoksa beceriksizliği ve yeteneksizliği sebebiyle elendi, hemen kendisine böyle bir hikaye yaratarak aslında ben bilerek gittim canım gibi bir algı mı yaratmaya çalıştı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.